Now we're going to head to El Salvador.
508 people have been killed only this month alone in El Salvador, the most violent country in the world.
On Wednesday, citing over 2,000 arrests made in just 4 days.
Que decir que también las condiciones de este centro penal pueden llegar a ser inhumanas y degradantes.
Por ahí andan rumores que quieren empezarse a vengar de la gente honrada. Hagan eso y no va a haber un tiempo de comida en las cárceles. A ver cuánto tiempo duran sus homeboys allá adentro.
Some of you might find this excessive.
Bu çeteye girmek kolay ama çıkmak neredeyse imkansız. Dövmeleri bir imza haline gelmiş, kuralları ölümcül. İşte dünyanın en korkulan suç örgütlerinden biri MS-13. Açılımıyla MS-13, Mara Salvatrucha 1980'lerde Amerika Birleşik Devletleri'nde kuruldu. Kökeni Orta Amerika'ya dayanır ve zamanla uluslararası bir suç ağına dönüştü. Kurallar ve şiddet. MS-13 ihanetin bedeli çok ağırdır. Kurallara uymayanlar asla ama asla affedilmez. Bu yüzden MS-13 dünyanın en acımasız çetelerinden biri olarak bilinir. MS-13 birçok ülkede terör ve organize suç listesinde yer alıyor. Çünkü sadece bir çete değil, bir korku sistemi. Devletler bile bu tarz çetelerden korkuyor. Bu sadece bir çete değil, bu sokaklardan çıkan karanlık bir gerçek. Şimdi size bu çetelerin şu an hangi, nerede, hangi hapishanede kaldığı ve bilinen Sesot hapishanesindeki görüntüleri size yayınladık. Buyurun, iyi seyirler.